Hmm, bir tane daha bir elmas yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Cibidos, Chibidos diye bir şey oynuyoruz. Evet böyle.
Arkadaşlar ben de bir tane şey alıyorum.
Şöyle. Saç seçeceğim buradan. Gacha Life gibi ama Gacha Life değil.
Kaçalı iPhone'dan daha güzel.
Yani arkadaşlar şöyle seç. Kız saç olmasını istiyorum. Şöyle yapacağım. Bakın arkadaşlar şöyle ya da şöyle. Şuradan sesi kısalım. Arkadaşlar şöyle ya da şöyle ya da şöyle.
Böyle.
Bence böyle güzel. Sadece şuradaki saçı değiştirmem gerekiyor.
Tamam. Şöyle.
Arkadaşlar acaba hangisini seçsem?
Ah tamam. Arkadaşlar biraz kısmak istiyorum.
Bakın arkadaşlar böyle güzel oldu bence.
Hmm, telefonum de böyle olsun. Bundan sonra.
Neyse hoş güzel olmuş mu?
Ne evet?
Şimdi kaşları yapıyorum. Böyle güzel olur bence. Şu gözlerini de yapayım.
Ayakkabısı bu kadar mı olsun? Hı hı.
Bu güzel bence. Ağzını da yapayım. Şöyle güzel olur bence arkadaşlar. Şimdi buradan şap buraya şey eklemek istiyorum ben.
Tamam neyse arkadaşlar.
Bu güzel bence ya da bu.
Gitsin.
Bence bu güzel. Ve buradan üstü de seçmek istiyorum. Arkadaşlar şu da güzelmiş. Ama ben başka bir tane seçmek istiyorum.
Yeşil.
Şuradan bir elbise seçeceğim. Yok. İlk önce şuradan şunu bırakayım.
Gitar bulmalıyım. Yok.
Mesela ne seçebilirim?
Yok.
Güzel değil. Bu da güzel değil.
Arkadaşlar gitar bulamıyorum ya.
Neyse ya buradan kazak seçeyim. Bunu.
Tamam.
Şunu bırakayım.
Neyse arkadaşlar buluruz.
Ya da şuradan Türk şeyini.
Alalım.
Buradan. Bence bu güzel. Bunlara gerek yok. Pantolonu seçeceğim.
Pantolon da güzel yokmuş arkadaşlar.
Öf, durun arkadaşlar, bu kızın kulağı niye var acaba?
Güzel bence.
<laughs> Kulağını yok yapmayı unutmuş.
Ayakkabılarını ise ben şöyle yapacağım ya da şöyle güzel olur bence böyle.
Unutmuşum.
Şimdi buradaysan yok ya, bunlara gerek yok.
Çok güzel görünmüyor değil mi? Hı, tam.
Yok, bu bebek değil.
Durun, buna bir şey. Ne bebek değil.
Bence bunu da seçmeyelim. Çantası olsun bir tane. Yok, kalpli olsun.
Tamam neyse arkadaşlar. Onun saçı yok olması böyle.
Kanatlara gerek yok. Bence böyle oldu. Evet. Böyle bir kızımız oldu arkadaşlar.
Böyle olsun.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar.
Arka kısmını da seçmek istiyorum. Bence böyle daha güzel olacak.
Aha durun arkadaşlar. Toy Bonnie'nin bir şeyini unutmuş.
Evet, bir tane daha yapmak istiyorum.
Unutmuşum.
Böyle. Buradan saçını seçeceğim. Bu arkadaşlar.
Yok. Heh.
Şimdi şuradan bir seçeceğim.
Bu da çok büyük olmasın.
Şimdi e, toplanık yapmak istiyorum.
Ay arkadaşlar reklam başlıyor ya.
Arkadaşlar sence hangi şeyleri seçsem? Bence bu güzel oldu ama fazla şey oldu.
Durun.
Bence bu güzel. Şöyle kaşlar seçeyim. Gözleri, gözler şu olsun ya da şu.
Göz. Toy Freddy'nin de bir şeyini unutmuşum.
Bence bu, bu olsun bu. Bence bu güzel olur. Ağzı seçeyim. Ağız böyle olsun.
Ya.
Şunu seçeyim. Yok ya da arkadaşlar.
Tamam.
Şunu seçeceğim. Buradan şey seçeceğim.
Aa durun, bir tane daha kişi var.
Su seçeceğim.
O da Mangle.
Bu güzel ama istemem. Buradan güzel bir üstü seçmek istiyorum ben. Yok, bu da güzel değil. Hmm. Bence arkadaşlar ben şuradan bir kazak seçeyim.
Saat kırk dokuz.
Bence buradan bunu seçeyim. Pantolonu da yok. Böyle mi yapsam? Bence böyle güzel olur arkadaşlar. Ya da böyle. Bence bu güzel oldu. Ayakkabı seçeceğim.
Ayakkabılar bence şunlar güzel olur. Çünkü kıyafet uyu kıyafetine uyumlu oluyor. Nedense bunu mu seçsem? Bence güzel olur. Burada bunlara gerek yok. Çantayı da rengine uyum sağlaması için. Şunun için video izlemek istiyorum. Çünkü e, ayıcıklı, ayılı.
Arkadaşlar onun iki olmaz.
Gacha Life mı oynuyorsun?
He.
Gacha Life oynuyor Meysa. Arkadaşlar
O çok güzel oyun arkadaşlar.
şunu aldım. Kanatlara gerek yok. Böyle güzel oldu arkadaşlar.
Çünkü tırnakları var.
Şöyle. Değişiklikler kaydedilsin. Onu da yanına şöyle ekleyeyim. El ele tutuşsunlar. Tamam. Güzel oldu böyle arkadaşlar.
Tamam neyse.
Buradan
Bu arkadaşlar Mangle. Aa dur, saçını yapmayı unuttum.
arkadaşlar şunu ekleyeceğim.
Bunun saçı böyle mi olunur ya?
Burada diğer oyunlar da var. Arkadaşlar böyle iki tane şey yaptım.
Bu ne?
Kız yaptım. Küçük.
Arkada kutusu açmıyor.
Bence çok güzel oldu. Yani şunu da ekleyebiliriz. Bence böyle de güzel olur. Şöyle yapayım. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafını çek. Ekran görüntüsünü alalım. Şöyle.
Ve beyaz.
Evet arkadaşlar, böyle böyle bir video yaptım.
Tamam arkadaşlar ve şimdi durduralım.
Bence çok güzel bir video oldu zannediyorum. Ben çok güzel bir video oldu diyorum. Ee, siz e, like atmayı ve e, abone olup yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkür. Bu videoyu izleyenlere çok ama çok teşekkür ederim. Videoyu like atanlara çok teşekkür ederim. Videolara yorum yapanlara çok a, teşekkür ederim. Ve e, abone olanlara çok teşekkür ederim. Bildirimleri açık tutun ve abone olun. Görüşmek üzere.